Bugün toka taktım. <laughs> 2019 kararlarımdan bir tanesi de bu. Daha çok toka takmaya çalışmak. Daha değişik saç şekilleri yapmak. Ya aslında böyle bir kararım yoktu ama şu an uydurdum. Olabilir de, neden olmasın. 2019 New Year's Resolutions. Yani yeni yıl kararlarımla sizinle beraberim. Benim yeni yılda daha çok yapmak istediğim şeylerden bahsedeceğiz. İçimdeki ayıyı iyileştirmek. Yani kişisel şefkat. Ayıdan kastım da Ayı Kaplan Ejderha diye bir kitap okudum yakın bir zamanda. Ve oradaki adamın ayıyı iyileştirmek için mesela kendine daha iyi davranması, kendi kişisel şefkat göstermesi gerekiyordu. Ve üç hayvanın iyileşmesi için de yapması gereken şeyler var. O yüzden de mesela bu metaforları alıp içimdeki o ayıyı, kaplanı ve ejderhayı iyileştirmek için, yani kendime kişisel bir şefkat göstermek için, kendime daha iyi davranmak için kendimle ilgili bir çalışmalar yapmak istiyorum. Aynı şekilde bu hani başka bir tanesine de aslında bağlanıyor kararlarımdan bir tanesi. İyileşmeye, öğrenmeye, kendimi daha iyi bir versiyonum yapmaya ve kendimi tanımaya çalışmak istiyorum. Ama bunların hepsine tabii ki çalışmak ekledim. Çünkü bunu böyle hani bir yıl içerisinde yapmanız mümkün değil. Çünkü her seferinde her yıl farklı şeyler yaşıyoruz. Ve hayatımız farklı şeylere göre şekilleniyor. Yani üzerine ekliyoruz sürekli. Sürekli olarak böyle kat çıkıyoruz gibi düşünün ve iyilerle de kat çıkıyoruz, kötülerle de kat çıkıyoruz. O yüzden bir şeyler öğreniyoruz demek. O yüzden de bunların hepsi her an değişebilir demek. Devam ediyorum. Büyük konuşmayı bırakmak istiyorum. Özellikle kendi geleceğim hakkında atıp tutmamak. Bunu sürekli olarak yazmak istiyorum. Yani aslında çok fazla büyük konuşan bir insan değilim. Ama hayatımda sanırım böyle hani 3 ya da 4 defa yapmışımdır bunu. Ve ilk ikisini check ettim. <laughs> Üçüncüsünü de edersem gerçekten üzülebilirim. Ama hayat bizi hep farklı bir yere getiriyor bana sorarsanız. Yani en azından onu öğrenmiş oldum. 2018'den öğrendiklerime eklenecek başka bir şey de olabilir bu. Hayat bizi hep farklı bir yere getiriyor ve eskiden istemeyeceğiniz şeyleri sonrasında isteyebiliyorsunuz. Çünkü bir şeyler öğreniyoruz, bir şeyler değişiyor hayatımızda ve önceliklerimiz değişiyor. Normalde yapmak istediğimiz, sevdiğimiz şeyler değişiyor. Biz değişiyoruz, kişiliğimiz değişiyor. Keyif aldığımız şeyler, hayatımızla ilgili yapmak istediğimiz şeyler değişiyor. Olmak istediğimiz insan değişiyor. Ve hani bu bizim kendimizden verdiğimizi değil aslında biraz daha sadece Farklı bir versiyonumuz olduğunu ve farklı isteklerde bulunduğumuzu gösteriyor. Yani bu kendimize ihanet ettiğimiz anlamına gelmiyor. O yüzden de büyük konuşmayı bırakmak ve kendi geleceğimle ilgili net planlar çizmeye çalışmayı bırakmak istiyorum. Çünkü ne zaman net planlar çizmeye çalışsam, ne zaman bunu yapmam ya da bunu kesin yaparım dediysem bir şey oldu hep bana. Hani bunu söylememem gerektiğini gösterecek bir şeyler yaşadım. O yüzden de bence geleceğimizin resmini çizmeye çalışmamamız gerekiyor. Bizim sadece hani yaşamaya devam etmemiz ve en iyi şartlar altında kendimize bakmamız ve kendimizi en iyi yerlere getirmemiz. Hayatımızda işte ne bileyim, olabildiğince iyi insanlar olup mutlu olabilmeye çalışmamız gerekiyor. Bunun 5 sene sonra nasıl olacağını 5 sene sonraki bize bırakmamız gerektiğini öğrendim. <laughs> O yüzden de büyük konuşmayı bırakmak listemde bu sene check edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Ama hayatım boyunca check edilmesi gereken şeylerden bir tanesi aynı zamanda. Bu sene kesinlikle yapmak istediğim şeylerden bir tanesi resimde, çizimde kendimi geliştirmek. Çünkü hep böyle hani 3 senede bir falan oturup böyle gerçekten güzel bir şey çiziyorum. Kara kalem olabiliyor, hani genellikle kara kalem. Ama gerçekten güzel oluyor. İlginç bir şekilde güzel oluyor. Ve hani ondan sonra onu yapmıyorum. Hiç geliştirmeye çalışmadım bunu. Ama yapmaktan da çok keyif aldığım bir şey resim. Sadece böyle hani zaman harcıyormuşum gibi hissettirdiği için bana zaman ayırmadığım bir şey. Ama bu sene buna zaman ayırmak istiyorum. Çünkü bu kendime zaman ayırma klasmanından bir tanesi aslında. Bu bir hobi. Ve ben bunu bir hobi olarak <laughs> yapmak istiyorum. Hayatımda bir şeyi hobi olarak yapmış olmak istiyorum. Aslında resimde kendini geliştirmek eşittir bir hobiyi hobi olarak tutmayı öğrenmek. Şu an çok büyük bir tanesini söyleyeceğim ve umarım bunu yapabilirim. Çünkü bu böyle hani her sene bunun biraz daha geniş versiyonunu yazıyorum. Ama bu sene yazdığım şey kitabın ilk draftını çıkarmış olmak. Yani kitabı yazmış olmak ama hani basıma hazır haliyle değil, kitabı yazmış olmak. Bir kitabı yazıp bitirmiş olmak. Bu yayınlanabilir, yayınlanmayabilir, editöriyel herhangi bir şeye uğramamış olabilir henüz. Ama bir şeyi yazıp bu sene bitirmek. Her sene ya yazmak yazıyorum ya kitap bitirmek yazıyorum. Çünkü her sene hep yazdığım bir şey oluyor ve yapmak istediğim şey bu oldu hep. Ama her sene yazıp yazıp yapmıyorum. Hiç gitmediğim bir yere gitmek. Arkadaş edinmek. Arkadaş edinmek, artık bunu yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öbür türlü gerçekten çok yalnız bir insan olacağım. Hiç kimsenin, etrafımdaki hiç kimsenin sadece bir tane arkadaşı yok. Benim sadece bir tane arkadaşım var. Yani böyle uzak arkadaşım da değil. Sadece bir tane arkadaşım var. Ve bunu değiştirmek istiyorum artık. Arkadaş edinmek istiyorum. İnsanlarla ne bileyim Daha çok gülebilmek, biraz daha sosyal olabilmek istiyorum. Çok sosyal biri değilim. Hiç sosyal biri değilim. O yüzden de bunu tiklemek istiyorum. Ama bunu alkollü ortamlarda ya da işte ne bileyim parti ortamlarında yapmak istemiyorum. O yüzden biraz daha bana benzeyen insanlar bulmam lazım ki bu da çok kolay olmayacak gibi geliyor. Daha çok kitap okumak. Hedefim en az 24. 24'te ayda 2'ye tekabül ediyor. 24 geçebilirim de ama hani 24'te de kalabilirim. Bunu hani Storytel'le de yapabilirim. Yani dinleyerek de yapabilirim. Okuyarak da yapabilirim. Bu hedefe ulaşabileceğimi düşünüyorum. Yazın sadece çok sıkıntı oluyor benim için okumak. Ama Storytel'le bunu aşabilirim gibi geliyor. Yeni bir skill öğrenmek. Yani bu mesela işte heykel yapmak ya da ne bileyim trapezde yürümeyi öğrenmek gibi bir şey olabilir. Yeni bir yetenek öğrenmek değil, skill öğrenmek. Yani bunun Türkçesinin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Daha sakin, huzurlu ve sabırlı olmaya çalışmak. Özetle zen olmaya <laughs> çalışmak. Bunu açıklamama gerek yok, zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Daha çok yardım etmenin bir yolunu bulmak. İnsanlara, hayvanlara gerçekten çok mutlu eden bir şey beni bu. Yardım etmek. Yani mutlu eden, yapmam gerektiğine inandığım bir şey. Mutlu eden de demeyeyim de yani bundan bir zevk almıyorum birine işte ne bileyim yiyecek bir şey aldığımda falan. Hani bu bana bir zevk vermiyor ama bir şekilde bunu yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü aynı şartlara sahip olmadığımız hayvanlar, insanlar, yani bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani aynı yerde biz olsak birilerinin bir şeyler yapmasını bekleriz. O yüzden de bilmiyorum, beni çok kötü etkiliyor işte. Daha çok yardım etmenin bir yolunu bulmak listemde işte. Yıllık mod ölçme tablosu yapmak. Bunu böyle bir hani panomu asıp bir tane gördüm Pinterest'te. Böyle hani karelerden böyle bir yuvarlak döndürmüş. Yılın her günü için bir şey var. Alan var küçük böyle. Sonra aşağıda da işte renk tablosu var. İşte mutluydum, mutsuzdum, huzurluydum, huzursuzdum gibi böyle. İşte mavi atıyorum huzurlu için. İşte siyah mutsuz için falan gibi. Bu tabloyu böyle renklerle dolduruyor. Yani 365 günü dolduruyor. Böylece bu yılın işte modunu şeylerle görmüş oluyor. Hoşuma gitti. Bir de aynı şekilde şey hoşuma gitti. Bir tane kavanoz 365 gün boyunca her gün işte yaşadığın ve seni mutlu eden bir şey yazıyorsun. Sonra da işte yılbaşını açıyorsun ve o sene işte seni mutlu eden şeyleri görmüş oluyorsun. İkisi de güzel. İkisini de yapabilirim. Sanki mod tablosunu daha kolay yapabilirim gibi geliyor. Ama yapmayı deneyeceğim.
Para biriktirmeye çalışacağım. Bilmiyorum ne kadar para aldığıma bağlı etraftan ama biraz daha biriktirmeye çalışacağım. Bir sebebim olmadan biriktirme konusunda her zaman iyi olmuşumdur. O yüzden bir sebebim olmadan biriktirmeye çalışacağım. Bir şey almak için değil. Konuşmaktan çok dinlemek. Bu hep değer verdiğim bir şey benim. Ve zaten son bir sene, 2 sene gibi bir süredir de yapmaya çalıştığım bir şey. Daha çok bilgi vermektense insanlara kendi hayatım hakkında ortamı dinleyip hani emin olmadığım sürece konuşmayarak bir şeyler öğrenmeye açık olmak, insanları tanımaya açık olmak, kendimi tanıtmaktansa ya da ne bileyim, konuşmaktan çok dinlemek genel olarak. Çünkü bilge insanların konuşmaktan çok dinlediklerine dair bir sürü söz var. <laughs> Ben de bunu biraz daha çok yapmaya çalışmak istiyorum. Tabii ki bu hani YouTube'da mümkün değil. <laughs> Evet, benim 2019 kararlarım bunlar şimdilik. Daha fazla olabilirler de olmayabilirler, emin değilim. Ama umarım 2019'unuz çok güzel geçer. Umarım 2018'de yapmadığınız şeyler yaparsınız. Umarım 2019 hayatımın en güzel yıllarından bir tanesiydi diyebilirsiniz geçmişe baktığınızda. Ama en güzel yılıydı diyemezsiniz. Çünkü çok daha güzel yıllar olur önünüzde. Evet, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Ve iyi yıllar.